Dede, dede, kardeşim erkek olacak.
Allah! <laughs> Aslanım benim.
Ağam size de bu yakışır ha.
Esma, bir torun daha geliyor. Bir oğlan torun daha geliyor. Gelinim benim. İyi bak kendine.
Ağam müsaade eyle.
Çok sevindirdim ben İzzet.
Lan ne yapıyorsun sen Kundi?
Ola hayvan ola hayvan.
Ay yarsız herif.
Ağam sen de istiyor musun?
Düşürteceksin çocuğu bana.
Ne diyorsun ana bir şey olmamıştır değil mi hanımım?
Kızım.
Dede, ağlıyor musun?
Ağlayayım bir yer, güleyim bir yer. Ne yediğimi bileyim bir yer.
Baba gözünü seveyim beni de ağlatacaksın ha.
Ya ne kadar yakışıklı gördü.
Şimdi bir kez de siz davetliler ve şahitler önünde sormak istiyorum. Siz Sayın Sinem Sipahi hiç kimsenin etkisi ve baskısı altında kalmadan kendi arzunuzla Sayın Ali Acar'ı eşiniz olarak kabul ediyor musunuz?
Evet.
Siz Sayın Ali Acar hiç kimsenin etkisi ve baskısı altında kalmadan kendi arzunuzla Sayın Sinem Sipahi'yi eşiniz olarak kabul ediyor musunuz?
Evet.
Ulan hayatım sana nikah şahitliği yapmakla geçti.
Konuşma da at imzayı yarası.
Bana bak, Bülent'le aynı deftere imza atıyorsunuz ha.
Ağzını hayra aç canım.
Hayırlık bir şey yok ya. Sen siz burada biz orada işte. Sıkıntı yok yani. Ben atarım imzayı.
Gerçekten abisi.
Vallahi kocam çok öngörülüdür, ayıptır söylemesi. Hep de tutar. Değil mi canım?
Evet,
Ayağa kalkalım lütfen. Ben de belediye başkanımızın bana vermiş olduğu yetkiye dayanarak sizleri karı koca ilan ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Tabii ki defteri her zamanki gibi hanımefendiye teslim ediyorum.
Ben alayım bu sefer. Çünkü hanımefendi geçen sefer kaybetti kendisi onu. Ne olur ne olmaz.
Geçen sefer kısmet olmadı. Nasip bugüneymiş kızım. Aile yadigarı. Kuşaktan kuşağa gelinlere takılarak bugünlere gelmiş yavrum. En az yüz elli senelik. Rahmetli kaynanam da bir taktıydı bu kolyeyi. Şimdi taşıma sırası sende yavrum. Allah'tan niyazım odur ki sen de bir gün bunu gelinine takasan yavrum.
Söz veriyorum anne sana, bunu Mehmetcan'ın karısına takacağım, söz.
Ah kuzum.
Ben çok şanslıyım. Annesiyle babasının evlendiğini kaç çocuk gördü ki?
Yerim senin. Ağzını burnunu fındık burnunu yerim.
Ne?
Müzisyenleri beğenmediyse ben hemen sepetleyeyim. Bizim sıra gecesi ekibi de hazırda bekliyor. Bir ıslık çalman yeterli.
Vallahi canıma millet bak o da. Kız sınıfına ayıp olacak diye susuyor. Müzisyenler onlar getirdi.
Ha, kız tarafına yalakalık olsun diye sesimizi çıkartmıyor he.
He, aynen öyle oldu. Hayvan oğlu hayvan. Yıkıl hadi. Tamam.
Tamam ağam.
Hadi.
Güzel dans ediyorsun.
Hadi ya. Sen de fena değil misin?
Bu Bülent abi vallahi Arzu ablama asılıyor.
O ne biçim laf anneciğim, asılmak masılmak denir mi öyle şey?
Ama asılıyor.
Ayrıca o maske niye orada? Hadi yemeğini bitirdiysen tak onu, süs diye mi duruyor orada bakayım o?
Ayrıca da ajan Arzu ablam Bülent abine asılıyor. Ben o kadarını söyleyeyim.
Ee, ne yapıyorsun bu gece?
Ne yapacaksın?
Ya ne bileyim ya, bir yerlere gideriz işte. Ondan sonra daha güzel figürlerim var, onları gösteririm sana.
Yapmaya göster bakayım birini.
Yürü be Bülent, dört yüz dört Bülent, yapıştır götür.
Gerizekalı, kaldır beni, herkes bize bakıyor.
Ne yapıyorsun ya deli?
Bu daha başlangıç.
Bizim Kazulet'in biraz önce söylediği lafı duydun mu sen? Yapıştırmış, götürmüş. Yahu kardeşim kimi götürüyorsun ha? Neyi götürüyorsun? Bu nasıl bir laftır, nasıl banal bir jargondur? Ne olur biri bana anlatsın, ne demek bu ya?
Karıcığım bak şimdi, götürmek demek erkek lisanında şöyle oluyor. Alıyorsun ve götürüyorsun. Ondan sonra da...
Ay ne yapıyorsun elinle filan, herkes bize bakıyor. Otursana Adnan.
Dansa kaldırıyorum karıcığım.
Dans mı? Ha, Aa, tamam.
Siz ne sanmıştınız efendim?
Ma, burayı dansa kaldırsana.
Tövbe de Memocan, sen delirdin mi? Bu deli karı var ya beni çiğ çiğ yer. Gözlere baksana.
Sen dans etmeyi biliyor musun?
E, teoride e, he, e, pratikte biraz zorlanıyorum.
O ne demek?
Yani bilmeyem demenin kibarcası.
Aslan dedem benim be. Götür götür.
Vay be.
Hadi gel ben sana dans öğreteyim.
Bana. Nasıl öğreteceksin bunu?
Gel.
Şuna bak nasıl mutlu ya, nasıl mutlu. Sen mutlu musun? Ne düşünüyorsun hala? Arpacık kumrusu gibi.
Daha kalabalık bir aile olunca ne kadar mutlu olacağımızı düşünüyorum.
Sen beni en son ne zaman dansa kaldırdın?
Bilmiyorum ki Bambi, hatırlamıyorum. Çok oldu herhalde.
Ben sana söyleyeyim. on dört Mart iki bin yedi.
Yavaş.
<laughs> Evet, on dört Mart Tıp Bayramı'nda ta iki bin yedide yani fi tarihinde beni bir ara dansa kaldırmıştın işte. Beni dansa kaldırın lütfen.
Kaldırdım tabii.
Ben de dans edeceğim.
Gel.
Bir gün öyle bir eğleneceğiz ki Esma. Öyle bir düğün dernek yapacağım ki. Görülmüş şey değil. O gün Esma, o gün başka hiçbir şey düşünmeyeceğiz. O gün yüzümüz gülerken içimiz kor alevde yanmayacak. O gün kalbimizin bayramı olacak Esma. Bayramı olacak.
Ya, olacak ağam, olacak. Mutlaka olacak.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Gözü kör olmuş olan kızı sevmiş, yıllar geçmiş.